Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir yayına tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. İsmim Cem Şatana. Süper Satıcı Olmak serisiyle başlattığım e, video yayınlarında özellikle bu meslekte ilerlemek isteyen ya da mesleğe yeni atılacak e, arkadaşlara e, bir takım kısa bilgiler veriyorum ve deneyimlerimi paylaşıyorum. Hatırlayalım aslında son birkaç yayında nelerden bahsetmiştim. E, yılbaşında yeni yıl hedeflerinden bahsettik. E, yeni planlardan bahsettik. Doğal olarak bunları nasıl aksiyona dönüştüreceğiz? Ne gibi bir yol haritası ilerleyebiliriz? Onlara değindim. E, iletişim tabii ki satışın olmazsa olmaz bir parçası. E, ona bol bol değindim. E, tabii bugün de iletişimin başka bir parçası olan asansör konuşmasından bahsediyor olacağım. Nedir asansör konuşması diye soracak olabilirsiniz tabii. Asansör konuşması aslında ilk intibayla ilintili. Hani iletişim yayınlarını seyredenler varsa şöyle bir geriye dönüp hatırlasınlar lütfen. Ne demiştik? Karşımızdakine ilk on on beş dakika saniye içerisinde vereceğimiz intiba gerçekten bizim için son derece kıymetli. O yüzden zaten giyinmemize, kuşamımıza, bakışımıza, duruşumuza hep özen gösterelim demiştik. E, aynen bunun gibi karşımızdakiyle ilk temasa girdiğimizde kuracağımız on on beş cümle belki bundan sonraki beş bin cümleden daha önemli. Bakın tekrar altını çiziyorum. Özellikle bizim meslekte e, müşterinizle karşılaştığınızda ilk kuracağınız cümleler, yani birkaç dakika içerisinde bahsedeceğiniz cümleler bundan sonrası için aslında bir temel, yani inşaatın su basmanını oluşturuyor diyebiliriz. Çünkü satışta her şey kendini ifade etmekle ilgili arkadaşlar. Kendimizi nasıl ifade edebiliyorsak o kadar kıymetliyiz. Ve o ilişkinin de, yani müşteri ve satıcı arasındaki ilişkinin de o kadar sağlam temellerini atıyoruz diyebiliriz. Peki neden asansör konuşması? Asansör konuşmasının aslında deyimi Amerikalılardan gelme. Yani elevator pitch diyorlar buna. Asansörde karşılaştığınız bir müşterinize işte yedi sekiz kat çıkacaksınız. elli altmış saniyelik bir zaman diliminiz var. Bu zamanı kendi lehinize nasıl fırsata dönüştürebilirsiniz? İşte buradaki yapacağınız konuşmayla ilgili. Peki bu kadar kısa sürede bu konuşma nasıl olmalı? Dikkat çekici olmalı sevgili arkadaşlar. Asansöre bindiğiniz zaman belki de müşterinizin genel müdürüyle karşılaştınız, yüz yüze geldiniz ve o güne kadar hiç tanımıyordunuz.
Nasıl bir ilgi uyandırabilirsiniz? Hangi problemi çözdüğünüze ve onlara nasıl bir fayda sağladığınızı anlatabilirsiniz. İşte asansör cümlesi bunları içermeli. E, doğal olarak da kısa olmalı. Yani altmış saniye ile doksan saniye, bilemediniz yüz yirmi saniye içerisinde. E, tabii ki sadece asansörde olması gerekmiyor. Bir seminere gittiniz, uzun zamandır randevu almaya çalıştığınız müşteriyle karşı karşıya geldiniz. Tanışacaksınız ve ondan sonra onun ilgisini çekebilecek birkaç cümleyi arka arkasına sıralamanız lazım ki size sonra bir kapı açılsın. Evet, asansör konuşmasının özeti budur aslında. İlk karşılaştığınızda bir satış yapmıyorsunuz. Ama ilk karşılaştığınızda bir sonraki kapıyı açmak için değerli cümleleri burada kuruyorsunuz. Tekrar ifade etmek gerekirse, asansör konuşması dediğimiz konuşma dikkat çekici olmalı, karşınızdakine bir fayda sağlamalı, istek uyandırmalı ve aksiyona dönebilir bir cümle olmalı. Genelde bunun için şöyle derler: annenizin bile anlayabileceği türde yüz elli iki yüz kelimeyi geçmeyecek yalın, basit, sade bir konuşma. E bunun sadece bir konuşma mı olması gerekiyor? Hayır, göndereceğiniz bir ilk e-posta, tanışmak için LinkedIn'den attığınız bir, e, bağlantı talebinin cümleleri, bir WhatsApp ya da S M S mesajı da olabilir. Peki ne yapacağız? Bunları, bunları nasıl oluşturacağız hocam derseniz, e, gündelik olarak kendinize birkaç dakika verip kağıdı kalemi alıp şirketinizle ilgili, sağladığı faydayla ilgili ve konuyla ilgili dikkat çekebileceğini düşündüğünüz birkaç tane asansör konuşması yapın. Değişik versiyonları olsun. Hatta yöneticinizle bunu konuşun, düzeltmeler yapın. Ee, bunun aynı zamanda gündelik antrenmanını da yapın sevgili arkadaşlar. Prova edin. Kendi kendinize ya da iş arkadaşlarınıza sanki karşınızdakiyle ilk defa karşılaşıp bu cümleyi kuruyormuş gibi antrenman yapmanızda fayda var. İşin özeti, nerede, ne zaman, kiminle karşılaşacağınız hiç belli olmaz. O yüzden cebinizde hali hazırda böyle bir kısa konuşmayı, ilgi uyandıracak bir kısa konuşmayı hazırlamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bundan sonraki yayınlarımı da takip etmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ya da sosyal medyadaki burada gördüğünüz adreslerden de beni takip edebilirsiniz. Sağlıcakla, sevgiyle kalın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.